Gelin bugün size Etsy'de long tail anahtar kelimeler nasıl bulunabilir ondan bahsedeyim. Bunu iki yöntemiyle anlatacağım. Birinci yöntemde yüzlerce listingi birkaç klik ile analiz edip bunların içinden kendi ürününüze ait long tail kelimeleri bulabileceksiniz. İkincisi ise Toolsy Extension. Toolsy sitesine giriş yapmanız gerekiyor. Eğer Toolsy'ye üye değilseniz üye olmanız lazım. Son olarak da eğer Toolsy Extension'ı kurmadıysanız şurada Chrome Extension yazılan yere tıklayıp Chrome Extension'ını kurmanız gerekiyor. Karşınıza böyle bir ekran gelecek extension sayfasında. Burada Add to Chrome demeniz gerekiyor. Daha sonra extension'ın kurulması için izin vereceksiniz. Son olarak da burada minik bir yapboz işareti var. Bu yapboz işaretine tıklayıp Toolsy Extension'ın pinini aktif etmeniz gerekiyor. Bu sayfada yapacaklarımız bitti. Şimdi hemen Toolsy'nin sayfasına geri dönelim. Burada Get Started var. Buna tıklıyoruz ve Toolsy'nin dashboard'unu göreceksiniz. Keyword Search'e tıkladıktan sonra arama yapmak istediğiniz anahtar kelimeye girmeniz gerekiyor. Bugünkü arama yapacağımız anahtar kelime leather handbag. Hemen girelim ve arayalım. <clears throat> Arama sonuçları yüklendikten sonra karşınıza böyle 25 tane Etsy listingi gelecek. Peki bunlar ne işime yarayacak diye soracak olursanız, Keyword Hunter sizin için bu gördüğünüz 25 liste ve bununla beraber toplamda 100 listingin içinde en çok kullanılan anahtar kelimeleri filtreleyecek Keyword Hunter ile. Şimdi Keyword Hunter'a bir defa tıklayalım. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda neler görüyoruz ondan bahsedeyim. One phrase, two phrase, three phrase. Bu şu demek, bir kelimeden oluşan anahtar kelimeler, iki kelimeden oluşan anahtar kelimeler ve üç kelimeden oluşan anahtar kelimeleri görüyorsunuz. Bu bilgiler ne işe yarıyor? Bu az önceki bahsettiğim toplamdaki 100 listingin içinde en çok kullanılan anahtar kelimelerin özeti. Bu anahtar kelime 23 defa kullanılmış. Buradaki 23 times used bunu anlatıyor. Bu 18 defa kullanılmış. Diğerlerine bakacak olursak bu 6 defa kullanılmış, bu 7 defa kullanılmış vesaire vesaire. Peki yapacaklarım sadece bu kadar mı? Elbette ki hayır değil. Şimdi buradan sattığımız çanta diyelim ki işte leather crossbag. Bu anahtar kelimeyi buradan kopyalıyoruz ve Keyword Hunter'ı kapatıyoruz. Az önceki kopyaladığımız anahtar kelimeyi buraya yapıştırıyoruz ve bu sefer filtreler açıyoruz. Filtreler kısmına 75 ila 200 dolar yazıyoruz ve tekrar search diyoruz. Şimdi Toolsy sizin için 75 dolar ila 200 dolar arasındaki çantaları getirdi. Burada gördüğünüz gibi favori ve views var. Bunların başında minik yukarı doğru ok var. Buna bir defa tıklarsanız en az favori olandan en çok favori olana göre sıralayacak. Eğer tekrar favorilere tıklarsanız en çok favori olandan en az favori olana doğru sıralayacak. Buradaki arama listesindeki kriterleri değiştirip arama listesini değiştirdiğiniz zaman Keyword Hunter'ın ürettiği sonuçlar da değişiyor.
Şimdi tekrar Keyword Hunter'a bakalım. Bizim için hangi anahtar kelimeleri getirmiş. Burada gördüğünüz gibi az öncekinden daha farklıları var. Mesela bu crossbody bag 43 defa geçmiş toplam 100 listingin içinde. Buradan 3 kelimeye basarsanız daha farklı anahtar kelimeler de görebilirsiniz. Siz bunu kendi ürününüze göre çeşitlendirip farklı anahtar kelimelerle çok daha farklı long tail anahtar kelimeler bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz diğer yöntemi bahsedeyim. Şuradan anahtar kelimemizi kopyalayalım ve Etsy'ye giriş yapalım. Anahtar kelimemizi giriyoruz ve Etsy'de arama yapıyoruz. Burası alıştığımız, bildiğimiz Etsy arama sonuçları. Burada toplamda 64 tane ürün var reklamlarla birlikte. Burada Open Tools derseniz karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Az önce Etsy'deki arama sonucundaki çıkan ürünlerin hepsi burada da mevcut. Tek bir fark ile burada sadece çok daha fazla istatistik bilgisi var. Bunlardan herhangi bir tanesine tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi bu ürüne ait bütün etiketleri görebiliyorsunuz. Onunla beraber burada ürünün toplamda kaç views aldığı, mağazanın lokasyonu, kargonun lokasyonu, ürünün Etsy'ye eklendiği tarih, indirimsiz satış fiyatı, view ratio, favori ratio ve review ratio gibi farklı farklı istatistiklere ulaşabiliyorsunuz. Bazen shopping lokasyonu ile shipping lokasyonu farklı olabiliyor. Bu mağazanın açıldığı yer ile kargoların yapıldığı yerlerin arasındaki farkı simgeliyor. Umarım bu anlattığım yöntem ile siz de kendi ürünleriniz için farklı ve size yarayabilecek long tail anahtar kelimeler bulabilirsiniz. Hepinize bol satışlar.